Güzel Elbistan'ın es- eski aslanı. Yıllar böyle geldi, geçti Karakoç. Bunca bedbin günahkarın içinde, felek kardeş beni seçti Karakoç. Siz bir bağda en kızarmış üzümken, ben koruktum bütün bağlar bizimken. Türkmenin güzeli iki gözümken, obamız Nurhak'tan göçtü Karakoç. Bilirsin ki yok gönlümün dönesi, kekik kokar ketizmenin sinesi. Tarih bin dokuz yüz elli senesi, deli gönlüm sevda içti Karakoç. Sana ne söylerim, bilmem ne derim. Benim gibi doğdu gitti pederim. Der Mahzuni ellerinden öperim. Çünkü sana varmak güçtü Karakoç. Efendim, sevgili Karakoç, Elbistan tarihi kadar Anadolu tarihinin de yirminci yüzyıla sunduğu Hakk'ın son lütuflarından birisidir. O yüce dostun hem çağdaşı, hem meslektaşı, hem de hemşerisi olmak şu elli yıllık sanat ve ozansı hayatımda hep gururum olmuştur. Edebiyatımızın ve Elbistan'ımızın unutulmaz devini buradan kucaklayıp saygılar sunmak istiyorum.
Saygı bize ait, teşekkür ederim. Ben konuşayım. Çok teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Bizi ihya ettin bugün. Sağ olasın.
Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.
Efendim?